on sekiz yaşımızdan beri Birlikteyiz.
Birlikteyiz. Direkt şey.
Kınayı getir.
Hayda.
Aynen.
Biz hepimiz <laughs>
Bu kanalı takip etmeyi unutmayın.
Gelin olmuş.
Bana veda. Ama ileriye sarmayın arkadaşlar. Videonun hepsini izleyin lütfen. Beğenmeyi unutmayın.
Benim dağ çok ilgimi çekti ya gelirken.
Hı?
Dağ. Tam tepesi direkt dağ ya. <laughs>
Kartepe daha güzel. Benim annemler buralı.
Ha.
Onun tepesine gör.
<laughs>
Bize Tekirdağ'da her taraf sanayi.
Evet doğru, oralarda evet.
Yeşillik görünce işte.
Hava Londra gibi. <laughs> Kapalı kapalı anlamadım.
Allah bomboş. Az bir güneş açtı ya.
<laughs> Gerçi normal artık. Eylül ortası.
Ya normal diyorsun da şimdi yaz da geç geldi.
O da doğru. Evet.
Doğru düzgün kış da olmadı.
Yeni normalimiz diyelim. <laughs> Yoksa değil de.
Tamam bu yeni normaller.
Dayı çok kötü baktı.
Dayı bizim gibi tipleri kaç kere gördü acaba hayatında? Senin eşkal benim eşkal.
<laughs> Doğru.
Hedefinize varıyorsunuz.
Bağırdık abla. Ufak görmüş olabilirsiniz ama.
Ya. Zaten Trakya kanı varsa eminim. <laughs>
Sen daha dur. Ya dur neler olacak bu akşam.
Ben dedim ama. Kırdı. Bağını çektim.
Bu anda çek çekemedim ya. Keşke olsa.
Sevdik delikanlı.
<laughs> Çok iyi. Fotoğraf çekimi bekliyorlar da. Evet hadi. <laughs>
Kralı çek, kraliçeyi çek. Devamını bilmiyorum.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Gidiyorsun. Bana veda ediyorsun.
<laughs> Gelin olmuş <laughs> gidiyorsun.
Gidiyorsun. Bana veda.
Bir daha desen var.
Gelin olmuş gidiyorsun. Allah'ım şuna bakın.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Yorum olarak lütfen nazar boncuğu emojisi koyar mısınız?
Keser misin bir de tel topu?
Maşallah şelale.
Ne yapıyorsun? Hı?
Saçım zaten yanık olduğu için çok salsam da bir şey değişmeyecek.
Şey fotoğrafı çok iyi çıktı. Ama şurayı dağıtmadınız mı? Bir dakika. Ne haber aşkım?
Gidelim mi?
Olur.
Kediler umursamıyor.
Let's go.
Sizlere.
Bakalım. Markete.
<laughs>
Nerede bu kapıyı nasıl açacağız be? Orada mı?
Dikiliyorlar ya. <laughs>
O Ankara.
Yok yok kanka boş ver.
Kınayı getir anne.
Biz buradan hallederiz organizatör bize. Yürü oğlum, dayak yiyeceğiz.
Herkes işinde. <laughs>
Pardon beyefendi, ne için çekiyorsunuz?
Paşama bakın.
Ha? Sapık mısınız?
Paşama bakın.
Niye takip ediyorsunuz bizi?
Paşama bakın.
Kasetiniz çıktı. Aa bu ne? Bu ne? Çok tatlı olmuş. <laughs>
Başındayız be.
Saat kaç? Biliyor musun Mert?
Evde be.
Eşi orada mı?
Orada orada. <laughs> Ece'nin kucağında şu an. Kanka vlog zaten düğün klibi gibi oldu bu arada. <laughs> Her şey dolu dolu.
Ben de.
Arkadaşım. En şanslı C hangisi?
Dönmeleri.
Ara beni lütfen.
Allah. Ben de gidiyorum.
Kanka.
E, ne yapıyoruz böyle? Boom.
Ay salak çok güzel olmuşsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacak ki?
Yeter değil mi bu kadar? Hı. Yüz makyajı uzun
Bu daha hızlı olur.
Üst katta.
sürmez ki. Video mu?
Video ne yapıyoruz böyle?
Ha, video?
Aşkım altlara bol.
Aa.
Doğa bitiremedim. Çıkartacağım çünkü ben onu.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Ge <laughs> Yakışmadı.
Ben ağlıyordum lan. Ben ağlıyordum.
<laughs> Direkt şey. <laughs>
Ay gerizekalı çok güzel. Benim arkadaşlarım söylemek için.
Bir de alana bakmaya geldik ne yapmışlar diye.
Ha?
Arabaları ufak.
Tipsiz.
Kübra. Ben silinmeyeceğim.
Hayda.
Hayda.
<laughs> Sen de mi yazılmak istiyorsun?
İki Mert yan yana. Mert.
Evet bu arada. Bütün ayakkabı dolacak galiba. <laughs> Çok bekar varmış.
Evet, herkes bekar. Dur bir de ben çekeyim.
İnşallah yolu açmışsınızdır.
<laughs> Çekerken seni çekeyim. Inception.
Ben vardım çekiyor.
Aa, çekiyor.
Kamera arkası çekim karım.
Çiçeğim yok.
Çiçeği yok.
Eldivenim yok.
E sen ne diye çıktın ki?
Öpme, öpme.
Bozulmadı, çok güzel.
Video alıyorum.
Eldivenlerim yok. Eldivenlerim ne durumda?
Ne var ya?
Tamam tamam.
Benim ilk gimbal denemem çünkü. İnşallah düşmeyiz.
Değil mi arkasında?
Ne merdiven?
Seni de unutmayız. <laughs>
Enişte dokuz kilo sarmayı kim yiyecek?
Tamam.
Paşa. Paşa.
Şimdi durum, evet kayıttayım.
Çekiyor musun?
Dur bekle. Şimdi biz Şimdi şöyle bir detay var.
Ben giremem.
Biz hepimiz üniversiteden arkadaşlarız. Bugün evlendirdiğimiz İlayda da <laughs> Çok saçma.
Orada.
Biz hepimiz <laughs> kardeş.
Arkadan ben de gidiyorum. Gel daha doğaçlama gidelim.
Evet, biz açılış yapamadığımız için Kübra yapacak.
Bu işlerde profesyonel olduğum için ben yapmayı düşünüyorum. Şimdi birazdan bu üniversite arkadaşlarının o güzel yaşadığı dönemleri tekrar döndürerek anılar bırakıyoruz.
Güzel dansıyla başlayacak.
Şimdi hazırsanız.
Perihan teyze.
Siz, siz bunları ciddiye almayın. Boş verin. Ben
Bir de öyle geçirdim.
Bir şey diyeyim, boş verin. Bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Çok iyi bir kanal.
Çocuk yapın. Yeğen sevmek istiyorum. Bu paşayla olmuyor. Teşekkürler.
Konuşmaya Ece geldikten sonra başlayacaksınız. Çok beyazım.
Evet, onu kısmaya çalışıyorum da. Hah, okey.
Düğün alanını gördünüz mü? Düğün, düğün alanını size çektiler mi bilmiyorum. Böyle bir U masamız var. U masamızın burada bir yemek alanımız olacak. Sonra buradan böyle insanlara yemek vereceğiz.
Yok yok.
Ondan sonra bu da benim kardeşim oluyor.
Ben, ben niye?
Hepimiz bir kardeşiz zaten. Zaten bunların ana metni buymuş. Hepimizin kardeş olması. <laughs> Az önce ben öyle bir izlenim aldım. Burada gelin hanımımız var.
Gelini çok seviyoruz.
Ve damat beyimiz.
Çok çok.
Gençler, videonun devam ederseniz.
Of evet ya.
Bir şey mi yaptım?
Siz de şirinleri görebilirsiniz.
Şirin Beklemede kalın. Ama ileriye sarmayın arkadaşlar. Videonun hepsini izleyin lütfen. Beğenmeyi unutmayın.
Biz bugün üniversiteden arkadaşımız İlayda'yı <laughs> evet, seneler sonra <laughs> İlayda'yı
Sizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz.
Ya biz de seni everiyoruz. Kızçemize. <laughs>
Çok ne güzel de sattın arkadaşımızı ya.
Mülayim gibi duruyor da normalde değil.
Çok heyecanlandım lan.
Sevda. Bizim odada nerede?
Konuşma yapacağım diye. Benim
Anı ölümsüzleştirelim.
Ya.
Selo.
İlayda şey yapabiliriz. Sen, senin
O zaman müsait olan hangisiyse ona Benim çekiyorsun.
Hayır, nişanda da giydim ki.
Seni çekiyorum tabii ki.
Niye beni çekiyorsun?
Çok hararetlisin.
Evet, çok sinirlendim. Evet.
Heyecan, hararet, hepsi bir arada.
Ateş.
Çakmak versene bana.
Ve gözyaşı.
Şey,
Kan.
Paşayla bizi çeker misin? Evet arkadaşlar, dans müziği çalıyor ama kimse dans etmiyor. Biz?
Var mutsuz şu an. Ya bırakın hayvanı dolaşsın ya.
Bir şey yemedi. Yemediniz değil mi?
Hayır,
Bir şeyler yemediniz.
Merhaba.
O tabaklar değil, o tabaklar
Şey arkadaşlar, yemeği yapan kişi bu. Eğer zehirlenirsek sorumlusu bu. O yüzden videonun sonunda eğer insanlar yaşamıyorsa sorumlusu bu.
Video belki iki ay sonra. Dolaşın, merhabalaşın. Kaynaşın milletle. Öncelikle çok üzgünüm ablamın evlendiği için ama Selim'le evlendiği için de mutluyum. Ha, mutlu edemezse kendi bilir. İki telefonuma bakar aldırırım evinden. Akıllı ol. Tamam. Seviyorum seni.
Saygıdeğer misafirlerimiz, tekrardan hoş geldiniz. Düğün merasimimiz başlıyor. İlayda ve Selim çiftimizin bu mutlu gününde yalnız bırakmadığınız için hepinize kocaman teşekkür ediyorum.
Yanlış. Yanlış. Doğru. Doğru. Ha, aynısını aç.
Dünyanın en mutlu insanı yaptın beni. En kötü günümde bile. Öyle sevdim ki ben seni. Tarifi
Gönlümü verdim ey nazlı güzel. Güzel, sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sevinci güzel, sana.
Arkadaşlar benim eşim de bu. Ama beni başka yerlere götürüyor.
Görüyorsunuz. Orada dans müziğimiz var. Bense burada köpek gezdiriyorum. Benim eşim bu. Gel.
Gözlerim açık gider.
Şu an bana var ya, bu videoda gördüklerinde kızacaklar. Beni niye bu kadar çektiniz diye ama kardeşim kamerayı kime verdiğinizi unuttunuz herhalde.
Merhaba.
Merhaba.
Bozdum makineyi gene ya.
Gene mi? Daha önce ne zaman yaptın?
Bütün çiftlerimize kocaman bir... Sevgili misafirler, atıştırmak isteyenler atıştırabilirler.
Bir daha gel.
on sekiz yaşımızdan beri Birlikteyiz.
Birlikteyiz.
iki bin on sekizden iki bin yirmi beşe.
Ben sıfır
Şimdi düğün görüyorlar ama sadece bak bu kadar kişiden biri evleniyor. Yazıklar olur mu?
Evet bu arada.
Semih hangisinde?
Çek kameracı. Ayaklarımı alma.
Video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gel buraya.
Ya biz de biz de. Afiyet yarasın.
Sen köpek balası gördün.
İkonik poz verelim.
Hı.
Şöyle. Ya oynayalım mı?
Videodayım ama.
Ya.
Yeter daha kız. Büşra. Kübra. Vereyim mi sana?
Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum bunları.
Arkadaşım düğünü başlatıyorum.
Ya kanka.
Toplandık.
Ya öyle atarsan elbet tutamam abicim ya. Oyna. Oyna.
Olurum sana zehir.
Arda sus.
Girdim. Go. Dönüş modu açıldı.
Aynen.
Çanakkale'deki ışıkların içine Truva atı koyacaklarmış ya.